Selam arkadaşlar. üç yeni etkinliğim var önümde. Hemen şuna başlıyorum. Sıcak bölgeymiş. Bunu ilk defa oynayacağım. Colt karakteriyle girdim. Siz de like, yorum, abonelik yaparsanız beni memnun edersiniz. Bayağı emek veriyorum kanalıma. Artık siz de bana bir dönüş sağladıkça daha güzel yerlere yükselmeye başladık. Hemen şimdi bu oyunun amacını anlayalım. İçinde mi durmamız gerekiyor? Önüme geleceksin. altı yüz sekiz kalmıştı ya. Ha, içinde beklenen zaman. Anladım. Vur abi ona. Tamam, orası bende, sen rahat ol. Bak işine. Götün yiyorsa gel al şimdi. Güzel. Gel. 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 Aferin. Hadi abi. Heh, buraları ele geçirdik. Şimdi buraları alacağız. Güzel. Şuraya mı sıkayım en çok? Neyse, senin için ultimi harcadım ama değmezdin. Bak burada lavuklar. Vur vur vur. Öldürdü bizi, öldürdü bizi. Vur ona. Oğlum çok az canı kalmıştı ya. Geliyorum. Ultimle geliyorum. Ya sen bir git şuradan ayı. Güzel, avımızı yaptık. Üstüme geliyor şimdi lavuk. Oğlum iki kişiler. Oh. Ben orada hepsini kendime çektim. Geldik, kazandık. Güzel. Bu modu sevdim. Bu karakterle oynayacağım. Sen ne istiyorsun? Öteki? Lavuk çıkmış galiba. Beğenmedi galiba bizi. Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Toplu gidiyoruz. Benimle gelin. Gel benimle.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam. Ben şimdi burada tetikteyim baba. Siz de onlara gidin. Bak grup kalın, grup kalın.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abi bunlar galiba çok savaşmaktan anlamıyor. Yani burada beklemek daha mantıklı. Heh, burayı ele geçirdik. Şimdi gidelim, şuradaki birileri vardı. Hayır, bu bizi öldürür, bu bizi öldürür, bu bizi öldürür. Güzel. Temizledik. Öldürdük.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi şimdi spreyli bacımla birlikte gidip dalalım. Neredesin sen? Buradasın sen. Gel buraya. Gel amına. Bak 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 bak. Geri çevirmeye çalışıyor orayı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dal aga oraya. Dal aga, dal dal dal. Görmedim ama sıktım. Güzel. Aldım onu. Yedim onu. Öldürdü beni. Şu anda maçın çoğu bizde ama onlar da çevirebilir. Çoğunluğu oluşturmaması lazım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gel buraya. Gel buraya. Bak kaçıyor ipne. Aldım onu. Bunu da aldım. Şimdi kaçmam lazım. Tamam, kaçtım. Beni öldüreceğini biliyordum ama asist yaptım. Güzel. Ve bu asist maçı kazanmamıza yaklaştırdı bizi. doksan yediyiz abi. Bak bize yine sıkacak şimdi. Öldürdü ya. doksan dokuzuz. Hadi bir, hadi bir. Hadi bir. Çok güzel. Agam orada pusmuş. Alıyor işi. Şimdi ikide iki mi yaptık? Galiba. Öyleydi. Hadi bir oyun daha girelim. Bu müzik çok güzel. Hadi bakayım. Evet, Colt'a Colt. Karşımda bir Colt daha var. Muhtemelen benden daha iyi kullanıyor. Bir tane de izleyicimiz var. Hadi, hadi. Ananı sikeyim. Gel lan buraya. Sokuk. Gel buraya gel. Gel. Gel seni bir hoplatayım gel. Adam bizi ikinciye aldı lan. Basacağız artık ultiyi, yapacak bir şey yok. Çünkü bizden öndeler.
Aa, sokarlar artık, yeter. Ben buradayım abi. Hatta şurada durayım. Burayı da ele geçireceğiz de. Bak bu lavuk bu lavuk yakında bizi yiyor abi ya. Yakında bizi yiyor. Sen gülmeye devam et orada. Ben sana geleceğim şimdi. Benim şuradan geçiyor mu ateşim? Geçiyor. Gel. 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 Gel soktuğum gel. Gel. Aldın mı başını? Sikik. Hah, gel buradan şimdi. Güzel. Koltuğu bir temizleseydik iyiydi. Oh. Oh be. Mis gibi oynadık, kazandık. O lavuk çok güçlüydü ama. Hadi bir tane daha. Gözler ağrıdı bir yerden sonra. Şu anda bayağı ekrana bakıyorum. Akvaryumun su değişimini yapacağım arkadaşlar bu videolardan sonra. Belki onu da çekip video atarım. Güzel beta balıkları aldık. Onları atarım. Spor ve beslenme tablomla ilgili birkaç şeyim var. Öldürdü bizi. Onları da videoyu yani çektim, yükleyeceğim. Editleyeceğim. Şimdilik işimize bakalım. Bak şimdi. Sana şuradan şöyle sıkmak lazım. Onun canı bizden çok ama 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 öldük. Neyse. Şimdi sen neredesin abicim? Şurada mısın? Güzel. Gel buraya. Aferin. Oğlum adamlar bizden çok önde ya. Hadi yedik onları. Şunu da alalım. Al onu, al onu. Ben ona gideceğim şimdi. Gel buraya. Soktuğum. Şu bombacıyı alalım. Bombacıyı aldım. Bombacıyı aldım. Çok güzel. Gel lan buraya. Sokuk.
Aga be. Savaşmaya daldım. Üzdü bu beni. Ayberk. Davet mi edeyim? Gel Ayberk. Kabul ettin. Tamam. Aa bir dakika. Burada da bir tane daha arkadaşımız varmış. Onu da davet edelim. Geldin mi? Kaptan. Hazırız. Hadi başlayın. Son etkinliğim bu videodaki. Ay ya bak kardeşim, ama madem girmeyeceksin niye çıkıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Yapmayın bunu. Evet, roket atan lavuk var. O da bizi geren bir şey. Ben şuraya pusayım abi. Oba. Ben şurayı ele geçirmeye başlayayım. Ben sabitim abi. Onu yeseydik bari be. Oo, o bıraktığı şey orada yere diniyor. Abi bala götü öldük ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok iyi oynayamadığım için. Çok az kalmıştı canları be. Ultiye bassam üçlü atardım. Neyse şimdi basalım. Madem öyle. İşte hadi. Helal. Onu da al, onu da al, onu da al, onu da al. Güzel. Ananı, ananı, ananı. Aha bu tutturduk, tutturduk. Vur, vur, vur. Vur ya, vur ya, vur ya. Adamlar bizden önde. Toplu oynamamız lazım. Oğlum nasıl oldu da orada öldük ya? Hadi geliyorum. Ya böyle sokarlar işte. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. doksan bir oldular oğlum. Neredesin? Neredesin? Buradasın.
Vur vur vur. Ya. Abi bunları biz çeviremeyiz. Bunlar bizden üstte. Bak orada pusuyor lavuk. Yedik onu. Önce bir şuraya bakalım. Ama ele geçirdiler yani. Ne yapayım ki? Ben hemen karakter değiştireceğim abi. Şu kız mı uzak vuruyordu galiba. Kaptan Zeki geliyorsan gel. Buyur yavrum. Ben hazırım. Davet ettim. Gelmedin. Ya da yakalayamadın. Aga başlayalım ya. Hadi. Bugün başlarsa yarın oynarız. Uf. Evet şimdi en başta şuradan bunu şöyle alalım. Tamam mı? Ben bunu da alıyorum abi gizli gizli. Gelene de sıkıyorum. Burayı ele geçireyim. Siz orada dalın abi. Tamam, bölgeyi ele geçirdik. Şimdi şunlara da alalım yavaştan. Vurduk. Güzel. Şimdi kaçmam lazım ölmemek için derken öldük. Ultimiz var. Hemen onu kullanacağım. Böyle bıraktım. Sıkın onlara, sıkın onlara. Oğlum öldüreceği belliydi beni ya. Mermim kalmadı. doksan bir oldular, doksan iki oldular, doksan üç oldular. Şurada pusmuş orospu ya. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Like, yorum, abonelik abi. İyi günler.